Evet, tekrar merhaba gençler. Ee, bir önceki videomda temel kavramları e, soru pardon e, not olarak vermiştik. Birkaç tane hepsi bir yerde bulunsun diye. Şimdi bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Bu ilk e, videomuz kolay sorulardan oluşacak. Hani biraz daha oturtmak anlamında e, kuralları. Daha sonra yine temel kavramlarla ilgili başka soruların da içerdiği videolar yükleyeceğiz. Şimdi sorularımıza başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki bize toplama ve bölme işaretlerinin yerleri birbiriyle değiştiğinde doğruluk değeri bir olan önerme hangisidir diye söylüyor bize. Şimdi bakalım sorumuza. Evet, şimdi diyor ki bu bölme yerine artı olacak, artı yerine de bölme olacak. Söylemek istediği şey bu. Burası ne olur? beş olur, değil mi? Ha bu arada şunu söyleyeyim. Doğruluk değeri bir olan ne demek? Yani önermem doğru olacak. Eğer doğruluk değeri sıfır deseydi yanlış olanı bul demekti bize. Şimdi bakalım yirmi bölü dört ne oluyor? beş. beş art, pardon, yirmi artı dört pardon yerleri değiştiriyordu, yanlış söyledim. Burası yirmi dört oldu. beş bölü bir beş oldu. Yanlış gitti. Topluyoruz, bölüyoruz. Zaten üç bölü on iki kesirli olacağı için bu da gitti. dört artı iki burası bölü. dört artı iki altı. elli dört bölü dokuz altı. O zaman altı altıya eşit midir? Evet, doğrudur. O zaman cevabımız Ceyhan. Şimdi kutuların içindeki sayılara kutunun sağındaki işlemler uygulanıyor ve çıkan sonuç okla gösterilen kutunun içine yazılıyor. Buna göre x'i soruyor. Bir aslında işlem sorusu. Eksi on sekizi üçe böldüğümüz zaman ne oldu? Eksi altı. Eksi altıyı üç eklediğimiz zaman eksi üç. Dikkat et, eksi üç eksi üç ne oldu? Eksi altı. Eksi altı çarpı üç eksi on sekiz. on, eksi on sekiz artı üç ise ne olacaktır? Eksi on beş olacaktır. Bir işlem sorusuydu. Şimdi diyor ki bize şekildeki sayılar kendinden önceki sayının eksi iki katıdır. Buna göre toplamını soruyor bize. Şimdi bir önceki sayının eksi iki katıysa doğal olarak bu tarafa giderken ben eksi ikiye böleceğim. Bu tarafa giderken ise eksi iki ile çarpacağız. O zaman on iki bölü eksi iki eksi altı. Eksi altı bölü eksi iki artı üç. on iki çarpı eksi iki eksi yirmi dört. Eksi yirmi dört çarpı eksi iki artı kırk sekiz.
Bunların toplamını istiyor bizden. üç eksi altıdan ne yaptı? Eksi üç. Eksi yirmi dört ile kırk sekizi toplarsak buradan artı yirmi dört değil mi? O zaman eksi üç, e, yirmi dört daha ne yapmış oldu? yirmi bir yapmış oldu cevabımız. Evet. Birbirinden farklı üç rakam, her bir rakam sadece bir defa kullanılmak şartıyla artı, eksi, bölme ve çarpma işlemlerinden gerekenler istenildiği kadar kullanılması şartıyla yirmi sayısı elde edilmek isteniyor. Buna göre diyor üç madde vermiş. Hangileri ile yirmiyi elde edebiliriz diye soruyor bize. Burada önemli olan ne? İşlemleri istediğin kadar kullanabiliyor olman. Şimdi yirmi olması için şöyle yapsam ben bunların üçünü çarparsam yirmi yapmaz mı? bir çarpı dört çarpı beş yirmi. O zaman bu elde edilebilir. Bakalım buna yedi eksi üç ne? dörttür. dört çarpı beş yirmi. Bu da elde ediliyor. O zaman zaten üçüncü şıkka bakmamıza gerek yok. Şimdi bu biraz küçülteyim ya da bölüm bölüm gidelim. Şöyle sorunun sonundan başlayalım. Bize diyor ki buna göre sayı girilip işlem tuşlarına basılmadan önce bu hesap makinesinin görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Yani bu bize verdiği son şekliymiş. Bakalım yukarıda ne veriyor bize? Soru bir kere uzun olduğu zaman gözünüz korkmasın, bu sorudaki olduğu gibi. Baktığınız zaman aslında çok karışık gibi geliyor ama ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Şimdi hesap makinesi vermiş. Rakamlar var. X, Y, Z tuşları var. X tuşunun görevi neymiş? üç ile çarpıyormuş. Y tuşu girilen sayıyı ikiye bölüyormuş. Şu çarpı üç, bu bölü iki. Z tuşu ise girilen sayının neyini alıyormuş? Karekökünü alıyormuş. Örneğin yüz elli sayısını girip sırasıyla X, Y, Z tuşlarına basıldığında yukarıdaki şekilde görüldüğü gibi on beş sayısı elde ediliyor. Nasıl elde ediliyor? Uzun uzun yapmamıza gerek yok. yüz elliyi üç ile çarptın, çıkan sonucu ikiye böldün, sonra karekökü aldığın zaman on beş elde ediyormuşsun. Burada sadece bize örnek vermiş. Bizim en son hali bu. Başlangıç halini vermiyor. En son halini verdiğine göre en son hali şu kök değil midir? Demek ki ben öncelikle neyi düşüneceğim? Hangi sayının karekökü üçtür? Hangi sayının dokuz? Demek ki şu adımımda elde edeceğim dokuz. Daha sonra bölü iki dediği için tam tersi yukarı çıkıyorum. dokuz çarpı iki olacaktır. on sekiz. Çünkü sonunu verdi ya, başı elde etmeye çalışıyorum.
En sonda çarpı üç dediği için bu sefer böyle olacak. Yani on sekiz bölü üç. Buradan cevabımız altı olacaktır. Yani cevap nedir? Denizli. Görmüş olduğunuz gibi aslında sadece bir dört işlem sorusu ama bize uzatarak sormuş. Evet. Okların üzerindeki yapacağımız işlemi gösteriyormuş. K ve L için hangileri doğru olabilir diyor bize. Şimdi yukarıda yine örneğini vermiş. Aşağıda biz bunu yapacağız. Eksi sekize ben hangi işlemi uygularsam dört olur? Artı, pardon, e, artı on iki eklediğim zaman. O zaman cevabım ya Bursa ya Edirne. Devam edelim. Peki dörde ben ne yaparsam eksi yirmi olur? Ancak eksi beş ile çarparsam. O zaman ne olacak cevabım? Bursa olacaktır. Evet, e, oklu üzerinde verilen işlemler uygulanarak diğer kutucuğa yazılıyormuş ve A, B, C, D, E'nin toplamını soruyor bize. Burada kutucukların içinde verilen sayı nerede? Burada. Demek ki benim e, başlangıç noktam burası olacak. Ve dikkat edin, yukarıya doğru gideceğim. Bir sayıyı dörde böldüğümde on dördü buluyorsam ters işlem yapmam gerekiyor burada. Yani on dört çarpı dört. Buradan cevabım ne çıktı? elli altı. Yine yukarıya gidebilirim. Eksi dört dediği için bu sefer elli altıya tam tersi dört ekleyeceğim. Ne oldu? altmış. Bak tepeyi bulduğuma göre artık normal yukarıdan aşağıya inebilirim. Bu arada yukarıdan aşağı inelim. Ne olacak? B'yi bulmam için altmış eksi yetmiş beş. Buradan cevabım eksi on beş. Artı beş var. Yani eksi on beş artı beşten cevabım eksi on. Eksi on beş artı yirmi dokuzdan cevabım burada da on dört olacaktır. Bütün kutucukları bulduk mu? O yüzden artık toplayabiliriz. A altmış, B eksi on beş. Değil mi? Bir ikisini yapalım. Bunların ikisini topladığın zaman eh, ne olmuş oluyor? kırk, pardon, e, çıkartma işlemi, yani topluyoruz. Doğal olarak toplama ve çıkartma olmuş oluyor. Buradan ne olmuş oluyor? kırk beş gelecek. Sonra eksi onum var bir. Bunlar da ne oldu? otuz beş. Sonra devam edelim. on dördüm var. kırk dokuz. En son ne var? elli altı var. Buradan on beş, yüz beş oluyor cevabımız.
Şimdi burada da yine e, bakın örneğini vermiş. Buna göre aşağıdakini soruyor. Yani yukarıdakini aslında okumaya bile gerek yok, değil mi? Örnekten anlaşılıyor ne oldu. Okun üzerinde yapılan, e, gösterilen işareti yapacağız aslında burada. İşlemi yapacağız, pardon. Yine tam tersi bak. X'ten iki çıkarttığımda dört bulduğuma göre bu sefer tam tersi dört artı ikiden x'im ne çıktı? altı. Y'yi bulalım. dört çarpı üçten y on iki. Burayı bulmamıza bile gerek yok görmüş olduğunuz gibi. Burada neye dikkat edeceksiniz? X eksi y'yi soruyor. X'im altı, y on iki. altı eksi on ikiden cevabım eksi altı. Yani aslında bir dikkat sorusu. Şimdi buna benzer sorular daha fazla geliyor ki şu son iki senede çıkmış benzer sorular. Yukarıda tanımını veriyor, upuzun çıkıyor ama aslında işlemim çok basit. Nasıl ki basit? Bak bir üçgen içinde x var. Üçgenin içinde x gördüğüm zaman ne yapıyormuşum? İçerideki sayının üçüncü kuvvetini alıyormuşum. Karenin içinde bir sayı gördüğüm zaman ne yapıyormuşum? İçerideki sayıyı eksi üç ile çarpıyormuşum. Aslında işlem bu kadar basit. E, üçgen içinde eksi iki var. Eksi ikinin üçüncü kuvvetini alıyorum. İşlemin eksisi. Burada da ne yapıyorduk? İçerideki sayıyı eksi üç ile çarpıyordum. O zaman şöyle olacak değil mi? Eksi üç çarpı eksi üç. Bu eksi üç karenin burasındaki eksi, bu ise karenin içindeki eksi. Eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekizdir. Önce parantezi yapmam lazım. Eksi üç çarpı eksi üç artı dokuz. Önde de eksi var. Eksi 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 dokuzda cevabımız eksi on yedi. Şimdi bu yine bir dikkat sorusu. A ve B birer doğal sayı diyor. Doğal sayı neyden başlıyor? Sıfırdan başlıyor. Toplamı en az kaçtır diyor. Birbirinden farklı diyor mu A ile B'yi? Hayır, birbirinden farklı demiyor. O zaman A ve B için alabileceğim en küçük doğal sayıyı alacağım. E onlar da sıfırdır çünkü üç çarpı sıfır sıfır, beş çarpı sıfır sıfır doğal olarak toplamları da sıfır. Yani bu nedir? Bir dikkat sorusuydu. Evet. İki basamaklı sayılar vermiş. Bunlar birbirlerinden farklı rakamlarmış. En büyük ve en küçük değerlerin toplamını soruyor. Şimdi en büyük olması için onlar basamağının olabileceği kadar büyük sayı olması lazım. O zaman öncelikle ben sayıların Onlar basamağından yazmaya başlayayım. Şurası en büyük için olsun. Nedir? dokuz, sekiz, yedi. Burada sıralama önemli değil ama altı, beş, dört olarak yazabilirim. Toplayacağız neticede. Buradan on beş ne oldu? Ee, on yedi, yirmi dört, bir de yirmi beş. En büyük değerim iki yüz elli beş. Şimdi en küçük değeri alalım. Bu sefer yine en küçük değerim için onlar basamağından başlamam gerekiyor. sıfır yazamam. Çünkü o zaman iki basamaklı bir sayı olmaz. Bana soruda iki basamaklı olduğunu söylemiş. O zaman bir, iki, üç. Başta kullandığım sıfıra herhangi birinde kullanacağım bunların. Buradan en küçük değerim de altmış dokuz. Bunların ikisinin toplamını soruyor bize. iki yüz elli beş ile altmış dokuzun toplamını soruyor bize. Buradan da üç yüz yirmi dört. Evet. A negatif bir sayı, B pozitif bir tam sayıymış. Hangisi daima doğrudur diyor. Negatif bir sayının pozitife bölümü daima negatiftir. Doğru. A çarpı B negatif tam sayıdır. Doğru. Negatifle pozitifin çarpımı. A artı B negatif tam sayıdır. Bununla ilgili ben kesin bir şey diyemem. Çünkü atıyorum. Eksi dört artı üç olursa sonuç negatif olur. Değil mi? Ama eksi üç artı dört olsaydı o zaman cevabımız artı bir olurdu. O zaman üç ile ilgili daima doğrudur diyemeyiz. Evet, yukarıda yine örnek vermiş, pardon, e, tanım vermiş bize. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakın, iki sayının toplamının tam sayı olması için ya ikisi de tam sayı olmalı ya da işte rasyonel ise diğeri de tamamlayacak şekilde rasyonel olmalı. Şimdi bir tam bir sayıysa toplamında tam sayı olması için tek seçenek var. A tam sayı olmalı. Şimdi bu bir rasyonel sayıymış. Dikkat et, bilinmeyen bir şeye tam sayı eklediğimde ben rasyonel sayı elde ediyorsam, yani kesirli sayı olabilir mesela bunların içinde. Elde ediyorsam bu ne olması lazım? A eksi B de benim bir tam sayı olması gerekiyor. A eksi B tam sayı ise A neydi? Tam sayıydı. Tam sayı, aa, pardon yanlış söyledim, olur mu? Rasyonel sayı diyor. Tam sayı tam tersi. A eksi B ne olmak zorunda? Bir rasyonel sayı olmak zorunda. Çok özür diliyorum. Dikkatimden kaçtı. A eksi B bir rasyonel sayı olmalı.
E, A tam sayıydı. Tam sayıdan ben ancak rasyonel sayı çıkartırsam bir rasyonel sayı elde ederim ki bu durumda B'de ne olmuş oluyor mecburen? Rasyonel sayı olmuş oluyor. B artı C irrasyonel, yukarıdakine benziyor. E, B rasyonel. Ben rasyonel sayıyla neyi toplarsam irrasyonel olur? İrrasyonel sayıyı. C o zaman buradan ne olmak zorunda? İrrasyonel sayı olmak zorunda. O zaman A tam sayı, B rasyonel, C ise irrasyonel sayı olmuş oluyor. Evet, hangileri daima pozitif tam sayıdır diye soruyor bize. A küp negatifmiş, toplamları pozitifmiş. Buna göre verilenlerden pozitif olanları soruyor. Şimdi bir sayının üçüncü kuvveti negatifse tek seçenek vardır. A negatif olmalı. Yani A eksi bir sayı. B artı A pozitif oluyorsa eğer A negatifti, toplamın pozitif olması için B o zaman pozitif bir değer olmalı. A negatif değerdi. Bir de üstüne üstlük şöyle bir şey olması gerekiyor. Toplamları pozitif ya bunların. Ne gibi? Mesela atıyorum dört pardon dört ile eksi üçün toplamı ne oldu? Artı bir oldu değil mi? Yani B'nin mutlak değeri aslında e, A'nın mutlak değerinden ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Şimdi gelelim çarpımına. Ne oluyor? Negatifle pozitifin çarpımı bir kere nedir? Negatiftir. biri eledik. B üzeri pardon A eksi B'ye bakalım. A negatif bir sayı. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkartırsam her zaman için ne olur? Negatif bir sayı elde ederim. O yüzden iki de gitti. Bunu da eleyelim. B eksi A. Şimdi dikkat et, burada B pozitif. Pozitif bir sayıdan negatif bir sayıyı çıkartıyorum. Yani ne demiştik? dört eksi, bu işlemin eksisi. A da eksi üç olsa ne olacak? dört artı üçten yedi. Yani ne olacak? Pozitif. O zaman üç pozitif. dörde bakalım. B üzeri A. B neydi? Pozitif bir sayıydı. Pozitif bir sayının bütün kuvvetleri ne olacaktır? Pozitif olacaktır. O yüzden cevabımız Denizli. Evet. Şimdi A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor bize. Şimdi burada bırakalım. Bundan sonrasını diğer videoda anlatalım. Zaten çok az bir videomuz kaldı. Görüşürüz.